Son günlerde gündemde olan bu elektrik zammı var. Ve ben bunu birkaç programda anlattım. Elektrik zammı aslında elektrik çetesinin soygunu. Şimdi ben bunu daha önce nasıl olduğunu anlattım değişik programlarda. Sizin programınızda anlatmadım.
Hı hı.
Kısaca neyin ne olduğunu bahsetmek istiyorum ve bu çerçevede de kimin cebine ne kadar giriyor bunu da rakamlarıyla açıklamak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz,
Tamam. Çünkü şu anda Türkiye'de en yakıcı sorun elektrik faturaları Cem Bey.
evet, şimdi bakın, e, Türkiye'de elektrik dağıtım işi özelleştirildi. iki bin on iki iki bin on üç senesinde elektrik dağıtım hatları, elektrik dağıtım şirketleri özelleştirildi. yirmi bir tane şirkete paylaştırıldı bu. Daha sonra bu şirketlere bir de siz perakende şirketi kurunuz kendi adınıza dediler. Yani birisi elektrik dağıtımını aldıysa A bölgesinde diyelim, aynı zamanda A bölgesinde bir de elektrik perakende satış şirketi kurdu. Buna da görevli şirket diye bir isim uydurdu bakanlık. Böylece yirmi bir tane monopol var şu anda Türkiye'de. Bunlar toplam yirmi bir tane şirket.
yirmi bir, evet.
Bunlar toplam bunlar toplam evet, dağıtım şirketi.
Bizim dağıtım şirketi dediğimiz şirketler.
Dediğim gibi Ali Bey'in dağıtım şirketi var. Ali dağıtım şirketi, bir de Ali Bey'in bir de perakende şirketi var. Perakende şirketi. İkisi de aynı kişiye ait. İsimleri aynı, her şeyleri aynı. Bir kısım elektriği oraya veriyor bakanlık, bir kısmını öbürüne veriyor. Ama sonuç olarak siz Ali Bey'den alıyorsunuz elektriğinizi.
Hı hı.
Ee, toplam altmış milyar kilowatt saat elektrik dağıt satıyor e, bu yirmi bir tane şirket. E, tüm Türkiye'de. Bu altmış milyar kilowatt saat elektriği de eiaş'tan alıyor. Yani elektrik üretim A Ş'den alıyor. Devletten alıyor elektriği.
Hı hı.
Devlet doğalgaz santrallarından kendisi alıyor elektriği, dönüyor dağıtıcıya da kendisi satıyor. Şimdi devlet el, üretici, üretici şirketlerden, üretim santrallarından elektriği onları teşvik etmek için kilovatı beş buçuk sentten alıyor. beş buçuk sent. Bu rakamı iyi duyun. beş buçuk sent kilovatı.
Evet.
Üretim şirketinden alıyor. Dönüyor dağıtım şirketine iki nokta otuz beş sentten satıyor. Tamam mı?
Dağıt
Dağıtım şirketine iki nokta otuz beş sentten satıyor kilovatını. Yani bir üç nokta on beş sent zararına satıyor her kilovatta.
Hı hı.
Okey? Buraya kadar tamam. Diyeceksiniz ki bana devlet vatandaşı ucuz elektrik vermek için satıyor bunu. Hayır.
Mu? Öyle mi?
O dağıtım şirketi, o dağıtım şirketi iki otuz beşten aldığı elektriği, ey Şaban Bey sevgili kardeşim, sana vatandaş olarak on bir buçuk sentten faturalıyor.
Kâr marjı yüzde dört yüz.
Yani Cem Bey yanlış anlamadım değil mi? Şirket, yani bu yirmi bir dağıtım şirketi devletten iki nokta otuz beş sente aldığını bize on bir sente,
on bir buçuk sente satıyor.
on bir buçuk sente satıyor. Be, be, beş kat.
Evet. Evet.
Beş kat.
Evet. Ben bunu söylemiyorum. Bakın geçen hafta, geçen pazar günü Enerji Bakanlığı ve E P D K açıklama yapmak zorunda kaldı benim daha önceki bu açıklamalarımdan dolayı ve verdiğim rakamların doğruluğunu birebir teyit ettiler.
Hı hı.
Ben yanlış konuşmam. Rakamda orada burada ben vatandaşıma, milletime hiçbir gün yalan söylemedim. Kimse de söyletemez bana. Bu ne demek biliyor musunuz Şaban Bey? beş buçuk milyar dolar senede bu yirmi bir şirketin cebine, vatandaşın cebinden alınan para sokuluyor. altmış milyar kilowatt saatte beş buçuk milyar dolar senede.
Bu haksız olan bölümü, bu fahiş
Evet, bu fahiş bölümü. Bakın şimdi bu şirketlerin toplamı on iki buçuk milyar dolara özelleştirildi.
katkıdan giden.
İki senede karını çıkartıyor.
on iki.
Bütün, bütün yatırımını çıkartıyor. Aa, şimdi gelelim neden yapılıyor bu? Bunların hepsi krediyle al-, aldılar bunları. Bunların hiçbirinin sermayesi yoktu bu şirketlerin bunları alacak. Yurt dışından krediyle aldılar. Sözleşmelere belli maddeler kondu. Belli karlılık oranları kondu. Bunların içinde enerji bakanlarının hepsi burasına kadar içinde. Şimdi birazdan isimleri vereceğim ben size. Hepsi burasına kadar içinde, işin içinde. Bu şirketlerin bakanlıkta, E P D K'da her yerde lobicileri var. Her yerde adamları var. Vatandaş beş buçuk milyar dolarlık kazıklanıyor senede. Şimdi gelelim kimler? Bu altmış milyar dolar, altmış milyar kilowatt saatte aslan payı kime gidiyor? İnanır mısınız? yirmi bir şirketin, siz şimdi yirmi bir şirket deyince zannediyorsunuz ki yirmi bir tane sahibi var. Hayır. Bazı gruplar, bazı aileler üç dört tanesinin sahibi.
Öyle mi? Ben hakikaten de ben yirmi bir ayrı kişi <chuckles>
<laughs> Ya, ya, ya. Şimdi beş buçuk milyar doların, Şaban Beyciğim, dört buçuk milyar doları altı tane aileye gidiyor. Altı gruba gidiyor. Bakın ben bütün bunun şeması bende var. Bunu yarın da, yarın da, yarın da Genç Parti'nin basın bürosundan bütün basında bunu paylaşacağız.
Cem Bey.
Şimdi ben
Cem Bey, öncelikle, öncelikle çok teşekkür ediyorum bu açıklamaları Bizim T V'de yaptığınız için. Bu açıkladığınız bilgiler, e, resmi resmi bilgi.
resmi bilgiler ve bunlar bakın Şaban Bey, bunların hiçbiri özel bir yerden alınmış bilgiler değil.
Hı hı.
Bunların hepsi devletin resmi web sitelerinde olan bilgiler.
Önemli olan siz muhalefet olarak işinizi yapıyor musunuz? Siz bakmanız gereken yere bakıyor musunuz? Okumanız gereken bilgiyi okuyor musunuz? Bunların hiçbiri gizli bilgi değil. Hepsi kamuya açık bilgiler. Hepsi kamuya açık. Enerji Bakanlığı'nın web sitelerinde var, E P D K'da var, var kere var. eiaş'ın web sitesinde var, hepsinde var. Bunlar tamamen e, işini yapan genç partili arkadaşlarımın topladığı kamuya açık bilgilerdir. Ama biz nereye bakmamız gerektiğini biliyoruz. Türkiye'nin nasıl soyulduğunu da biliyoruz.
Hı hı.
Şimdi
Tabii biz siz bir de sektörü bildiğiniz için, ııı, okumasını biliyorsunuz.
e, e, bu biraz mütevazi olmayacak, kusuruma bakmayın ama ekonomiyi bilirim.
E e yani evet.
<laughs>
Enerji sektörünü de biliyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi bakın, bu beş buçuk milyar dolarlık vurgun içinde en büyük pay birinci sırada. Dicle Elektrik, Exim Holding bir nokta iki yüz otuz dokuz milyar dolar.
Bir nokta iki yüz otuz dokuz.
Kim bu? Kim bu? bir nokta iki yüz kırk diyebilirsiniz. iki yüz dokuz küsür. bir nokta iki yüz kırk diyebilirsiniz. Kimdir bu? Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın prensi Tivnikli ailesine ait şirket.
A! Tivnikli ailesi bu ta A K P'nin ilk yıllarında hangi özelleştirmeydi Cem Uz Cem Bey o?
Ee, Türk Telekom.
Türk Telekom, evet. Şu yüzde on olayı.
Aynen. Aynı aile bir nokta iki milyar dolar alıyor. Vatandaşın cebinden. Bunun hemen arkasında ikinci sırada bu bir, bir şirketle alıyor. Dicle Elektrik'le alıyor. Bir şirketle alıyor.
Evet.
Hemen arkasından e, Enerjisa ve Sabancı ailesi ve Sabancı Holding geliyor.
Hımm.
bir nokta yüz kırk iki yani bir milyar yüz kırk milyon diyebilirsiniz. Üç şirket, üç şirket, üç şirket Enerjisa Başkent, Enerjisa Anadolu Yakası Elektrik Dağıtım A Ş, Enerjisa Toroslar.
Milyar bu mi
Toplamı bir milyar yüz kırk milyon dolar. Vatandaşın cebinden Sabancı ailesine ve Enerjisa'ya gidiyor.
Eee, şimdi, eee, Güler Sabancı'nın, eee, birkaç yıl önce Berat Albayrak'ı neden göklere çıkardığını daha iyi
Aynen, aynen, aynen.
<chuckles> anlıyoruz.
Aynen, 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 aynen.
<chuckles>
Şimdi devam ediyorum.
Vay be!
Arkasından birisi daha geliyor. Bu da tanıdık bir isim. Dört tane dağıtım şirketinin sahibi. Tanıdık. Cengiz Holding. Aa, Cengiz Holding. Bildiğimiz Cengiz Holding. bir milyar yetmiş beş milyon dolar.
Vay be. Yılda.
Yılda.
Bunun bu kaç şirket dediniz? dört şirketi mi var?
Dört şirketi var.
Bu her şirket bir bölge değil mi?
Ee, Cengiz, Cengiz, pardon burada bir şey eksik e, söylemiş oldum.
Bir bölgenin
Düzelteyim. Cengiz Holding ve Kolin Holding ortaklar burada.
Cengiz ve Kolin.
Evet. Bunlar hani o beşli diye adlandırılan grup yanılmıyorsam değil mi?
Beşli Ahbap.
Beşli ahbap, evet.
Bu bu Cengiz aynı zamanda şu, eee, on yedi yirmi beş döneminde milletin işte
Ha, evet, aynen. Yapıyor zaten adamcağız. Adam sana sözünün eriymiş.
<chuckles> Sözünde duruyor. <laughs>
<laughs> Yani. Bakın Akdeniz Elektrik, Boğaziçi Elektrik, Çamlıbel Elektrik ve Meram Elektrik olaraktan dört tanesinde bir nokta yetmiş beş milyar dolar alıyor Avanta'dan. Sonra geliyoruz dört numaraya. Dört numarada daha enteresan bir isim var. Bu tamamen e, Sayın e, Damat Bakanımızın yakınları Aydem Holding. Bunlar daha ufak bir rakamda altı yüz milyon dolar civarında. beş yüz doksan beş milyon dolar. altı yüz.
Hangi holding dediniz?
Aydem, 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 A Y D E M, Aydem Holding.
Ayden. Holding. beş yüz doksan beş milyon dolar.
Evet. Sonra yine tanıdık bir isim geliyor. iki yüz yetmiş milyon dolarla muhterem Futbol Federasyonu Başkanı'nın
Ha.
Limak Holding'i geliyor. Nihat Özdemir iki yüz yetmiş milyon dolar.
Hımm.
Sonra Çalık Holding geliyor. İki şirketle. Limak bir şirketle. Çalık Holding iki şirketle geliyor. iki yüz otuz milyon dolar alıyor.
Evet.
Ee, sonra dediğim gibi işte Sakarya Elektrik var. Akkökler'in. E, Zorlu var. yüz elli milyon, yüz elli milyon. iki yüz milyonla e, Türkerler Holding var. Kazancı Holding var yüz yetmiş beş milyonla. Ama dediğim gibi altı tane aileye baktığınızda, altı grubu topladığınızda beş buçuk milyar doların dört buçuk milyar doları bu altı kişiye gidiyor.
Vay be.
Türkiye niye soyuluyorsun? Anlıyor musun şimdi nasıl soyulduğunu? Anlıyor musun?
Vay be.
Sen vatandaşın tost makinesini çalıştıramıyorsun büfede. Evinde elektrik sobasını yakamıyorsun. Bu adamlar seni göz göre göre soyuyorlar.
Cem Bey, şimdi şunu anlamakta zorluk çekiyorum hakikaten. Yani şimdi ülkemiz ağır bir kriz, eee, geçiriyor ve bu kriz de dolara, eee, endeksli. Yani dolar, eee, kaynaklı bir kriz esasında. Şimdi devlet ya da AK Parti hükümeti bu şirketlere, ki hepsi de yandaş, bildiğimiz, kamuoyunun bildiği isimler, neden bu haksız kazançları, paraları aktarıyor? Yani beş nokta altı milyar dolar yılda.
Onu, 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 onu tabii ki ben cevaplayamam. Onu e, iktidarın cevaplaması gerekir. Ama burada önemli bir şey var. Bakın. yüz yirmi sekiz milyar yok edilirken ve edildiğinde nasıl buradan gücümün yettiğince duyurmaya çalıştım.
Evet, evet.
Şimdi buradaki bu soygunu da göz, gücümün yettiğince duyuruyorum.